Hadi dostum.
Ha, ne var?
Buraya gel. E şuna bak, güzel araba ha.
Ne oldu? Vay canına, evet öyleymiş. Nasıl bir şey bu böyle?
Hadi gel, gördün mü şunu bak.
Evet evet, bakıyorum şimdi. Çok güzel bir araba. Hadi ama açsana şunu hadi.
Açılmıyor, görmüyor musun?
Tamam biraz zorla, biraz zorla.
Zorluyorum, sabırsızlanma, deniyorum.
Hadi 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 zorla biraz.
Merhaba beyler.
İşine baksana ihtiyar.
Aynen öyle moruk.
Yoksa beynini parçalarım.
Evet. Cüzdanını ver bakalım lanet olası. Ah! Ne yaptığını sanıyorsun?
Ağır ol bakalım dostum.
Seni aşağılık herif!
Bunun adı Hurley.
Lanet olası herif!
Hurling adında bir İrlanda oyununda kullanılır.
Ah!
Hokeyle kıyım arasında bir şeydir.
Seni aşağılık herif!
Yeter artık.
Aa!
İsmimi yüzüne kazımamam için bana bir neden ver.
Dur biraz dur.
Seni pislik herif.
O bir maket bıçağı mı?
Öldür onu dostum! Öldür! Aa! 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 Aa!
Aman tanrım. Haftalardır bundan bir tane arıyordum. Benim hala sürekli dönüp duruyor da.
Aa! Oh! Aha!
Aa, size bir tavsiye kızlar.
Manyak herif.
Yanlış adama da çatsanız en azından doğru silahı alın.
Ah! Ah!
Masum gençler Hurley manyağı tarafından saldırıya uğradı. Harold Dunlop özel haberi. Hurley manyağı, saldırıda polis bağlantısı. Polis dışarı, Güneydoğu Londra karakolu kızışıyor.
Şimdi bana içinizdeki şiddet arzusunu bir kez daha anlatmanızı istiyorum. Ha, şey, sizden onu söndürmenizi istemek zorundayım.
Söndürmezsem ne yaparsın peki? Tutuklar mısın?
Sanırım durumunuzun vehametinin farkında değilsiniz.
Güzel kalem.
Çavuş?
Güzel kalem dedim. Hakkında epey fikir veriyor.
Ya, öyle mi? Anlat lütfen.
Parmaklarının arasında erkeğe özgü bir sembol tutmayı seviyorsun.
Çavuş Brandt, geçen sene polis şefinin ofisine dinleme cihazı yerleştirmekle, bilardo salonundaki bir adamı dövmekle suçlandınız. Ve daha geçen hafta masum üç gence hokey sopasıyla saldırdınız. Devam edeyim mi? Raporum işinizde kalıp kalmamanız konusunda önemli bir etken olacaktır. Lütfen oturun Çavuş Brandt.
Olay şu ki doktor. Bu yapabileceğim tek iş ve eğer kovulursam gerçekten gözü kara biri olabilirim.
Merhaba.
Bunun sorun olacağını sanmam.
Tamamdır. Görüşmek üzere.
Hallederiz.
Biraz zaman var mı?
Evet. Ne var?
Bilemiyorum. Narkotiğin içindeki iki yıllık gizli görev işe yarar sanmıştım. Bilmiyorum. Belki geçmişim bana engel oluyordur ama... çavuşluk sınavından kaldım.
İlk seferinde herkes kalır.
Ya sen?
Hmm. Rehabilitasyondan yeni çıktın, kendine zaman tanı.
Paulson, kantine gidip şu berbat çaylardan getir.
Kanunun yanlış eli. Ha, gazetelerde yazan her şeye inanmayın efendim.
Merkez şu anda böyle bir şey kaldıramaz. Daha fazla kötü reklam yapma lüksümüz yok.
Düşünsenize caddede yürürken maket bıçağı taşıyan üç herife rastlıyorsunuz. Hayır, halıcı falan değiller. Cüzdanın peşindeler. Belki de altın saatini. Güney bölgesindeki yüksek tutuklama oranı için vermişlerdi. İçlerinden biri kibarca adını yüzüne kazımayı öneriyor. Siz, gazetelerde farklı görüneceği için kavgaya girmez miydiniz?
Bak. Sadece şu olaylar dinene kadar daha fazla göze batma.
İşler hareketli. Al şunu Daniel.
Buna dayanabileceğimi sanmıyorum.
Ha, her şey düzelecek. Atlatacaksın.
Sence cenaze törenine gelmeli miydim?
Hayır. Hep aynı şeyler zaten. Senin için böylesi daha iyi oldu.
Sizin için hazırız müfettiş Roberts.
Hadi.
Çiçekleri kim getirdi?
Stratham'daki dükkan sahibinin bana borcu vardı. Meyve ve sebzelerle temiz yaşıyor.
Zamanı geldi.
Diyecek son bir şeyin var mı? Seni özleyeceğiz. Coates, Hammond, olabildiğince hızlı olun. Hadi artık gidelim.
Fiona nerede?
Ne?
Kül kabı Brent. Kül kabı hangi cehennemde?
Biri araklamış olmalı.
<laughs> Şu adamlardan biri olmalı. <laughs> Belki alıp kaçmışlardır. <laughs> Bize dedektif gerek. <laughs> Tanrım.
İyi geceler.
Canın cehenneme pislik.
Brent? Orada mısın? Brent?
Ne?
Hemen Smithfield'a gitmen gerekiyor Brent. Bir polis memuru vurulmuş. Adama ihtiyacımız var. Sakın gazetecilerle falan da konuşma.
Efendim?
Sana kemik atıyorum Brent.
Polis memurunun adı Sandra Bates.
Hayır olamaz.
Saldırgan silahlı ve tehlikeli.
Ne kıyafet ama.
Sen de berbat görünüyorsun.
Roberts'ı teselli ediyordum. Eşi vefat etti.
Evet duydum. Sandra'yı tanırdım. Polis akademisine beraber gittik.
Brent? Bir şey buldun mu?
Bir görgü tanığımız var.
Ne? Ama bana niye söylenmedi?
Son yarım saattir bunu söylemeye çalışıyorum.
İfadesini al.
Ölen polis memurunun Camberwell'den yirmi altı yaşındaki Sandra Bates olduğu belirlendi. Teşkilatta övgüyle bahsedilen polis memuruna yakın mesafeden ateş edilmiş ve olduğu yerde hemen hayatını kaybetmiş.
Ve şimdi Washington muhabirimize bağlanıyoruz.
İster misin? Hadi ama.
Adın Tony'ydi değil mi?
Anthony.
Farkında değil misin?
Sen de Brent'sin değil mi?
Beni tanıyor musun?
Kim tanımıyor ki? Geçen sene Camberwell bilardo salonunda manyağın teki levye ile gelip birkaç kişiye saldırdığında ortaya çıkıp onu benzetmiştin. Bana göre sen bir efsanesin.
Gurur duydum. İsimleri var mı?
Bu Posh, bu da Bex.
Posh ve Bex mi?
Evet, aynen öyle.
Şimdi neler olduğunu tekrar anlat.
Not falan almayacak mısın?
Kalem taşıyan birine benziyor muyum?
Günaydın. Ben Porter Nash. Polis şefi Brown dolap konusunu sizinle konuşmamı söyledi.
Porter Nash erkekleri emer.
Müfettiş Roberts eşinin vefatından dolayı bir süreliğine izne ayrıldı. Bu yüzden Çavuş Porter Nash'i vekil başkomiser ve soruşturmanın geçici yetkilisi olarak atıyorum.
Efendim?
Evet.
İçimizden birini atasaydınız.
Pekala baylar. Medyanın tüm dikkatinin üzerimizde olduğunu hatırlatmama gerek yok. Çavuş Nash buraya ünlü Batı Londra karakolundan geldi. Bana öyle geliyor ki kendisi biraz ilkel kalmış Güneydoğu Teşkilatı'na biraz olsun profesyonellik öğretebilir.
Girebilir miyim?
Berbat görünüyorsun. Şu kapüşonu çıkart.